İçin ne kadar önemli? Mesela makyajsızlık mı yoksa saçın yapılı olmaması mı falan? Onu öyle.
Ben saç çok önemli ya. Yani ben mesela şey düşünüyorum yani böyle kabusumdur saçımın kısa olması. Yani saçımı bir kestirsem saçım yansa falan. O kadar korkuyorum ki nazar dedik saçım yanacak <laughs> falan diye böyle.
Ay Allah korusun. Aynen. Aynen.
Hani dünya üzerinde en korktuğum şey herhalde böyle çok kısa saçlı kalmak. Çünkü sevmiyorum yani yüzüme de yakışmıyor. Böyle uzun saçlı güzel. Bir uzun saçın havası var değil mi? <laughs> Böyle makyajsız da olsan gideri var.
Uzun saç, uzun saç başka. Evet.
Aynen öyle.
Benim için de ya benim ya saçlarım hani alameti farikam gibi bir şey. Yani hep aynı o dalgayla duran saçlarım benim için de çok önemli. Hatta o kadar deli gibi ayakkabı tutkunuyum şu bu vesaire ama hani illa ikisini seç dersen benim için de yüksek topuklarla saç derim.
Hı.
Yani hani onun verdiği havayı ancak çok çok güzel kıyafetler falan verebiliyor. İşte o başka bir şey. Bir de ifadeyi çok değiştirdiği için de çok önemli. Yani kendini saçını anlatabiliyorsun direkt. O yüzden saç evet saç çok önemli <laughs> bizim için.